Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Turu kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Star TV'nin yeni dizisi Ada Masalı'ndan yepyeni bölüm fotoğrafları getirdim. 5. bölümüyle ekranlara gelecek olan dizi şimdiden bölüm fotoğraflarını yayınlamaya başladı bile. İşte arkadaşlar 5. bölümden en çok merak edilen sahnelerin ilk kareleri. Ada Masalı dizisi salı günleri Star TV ekranlarında yayınlanıyor. Başrollerini Alp Navruz'un ve Ayça Ayşin Turan'ın paylaştığı Ada Masalı bakalım ikinci fragmanını ne zaman yayınlayacak? Çünkü ön izleme bugün yayınlandı. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.